Canlı Canlı Cash YouTube kanalından merhaba arkadaşlar. Sizlere bugün müjdeli bir haberimiz var. Güzel bir yarışmayla sizlerle beraberiz. Leo adminimle beraber bu yarışma hakkında bilgi vereceğiz. Hoş geldin Leo, nasılsın?
Hoş bulduk Keşkoin. Harikayım, harikuladeyim. Hepimize çok güzel ve heyecanlı bir yarışmayla birlikte burada seninle birlikte olmanın heyecanını yaşıyorum. Dilersen hiç daha fazla sözü uzatmadan yarışmamızdaki detaylara geçelim.
Evet arkadaşlar, biliyorsunuz YouTube videolarımızda skor yarışmaları yapıyoruz. Doğru bilen arkadaşlarımızı da özel grubumuzda ağırlıyoruz. Özel gruplarımızda bilen arkadaşlarımız biliyor ama bilmeyen arkadaşlarımız için şöyle kısa bir açıklama da yapalım. %85 başarı ortalamasıyla ilerlediğimiz bir grup arkadaşlar. Hala katılmayanlar varsa bu yarışmayla beraber katılabilecekler. Bunun için ne yapmanız gerekiyor? Hem genel yarışma hakkında bilgi verelim hem de bu özel gruba nasıl katılacağınız hakkında da detayı verelim. Öncelikle 4 tane size maçı seçeceğiz arkadaşlar. Birazdan bu maçları paylaşacağım. Bu 4 maçın skor tahminlerini size soracağız. Bu maçların skorlarını doğru bilen 4'te 4 başarılı olan arkadaşımıza büyük ödül olarak 5000 TL ödül vereceğiz. Diyelim ki 4 bilemediniz, 3 bildiniz, sıkıntı yok. O zaman da 3000 TL ödül dağıtacağız. Ama diyelim ki onu da yapamadınız, 2 tane bildiniz, 2 skor doğru bilen arkadaşlarımızı da Telegram özel grubumuzda ağırlayacağız. Gerçekten hiç şartsız şekilde siz tahminlerinizi yazıyorsunuz ve doğru bilirseniz özel gruplarımıza katılabiliyorsunuz. Ayrıca 3 ya da 4 tahmin bilirseniz de özel ödülü de sahibi olabilirsiniz. Nasıl bir yarışma olmuş sence? Ne düşünüyorsun Leo?
Evet, bence hani yarışmamız için ben dediğim gibi çok heyecanlıyım. Çok güzel de maçlar var. Şimdi sen birazdan maçları anons etmeye başlayınca senin de heyecanına ortak olacağım ben de. Yani gerçekten skor tercihi olarak 3'te 3 ve 4-4 yapan arkadaşlara bu para ödülünü verirken biz de gerçekten çok mutlu olacağız. İnşallah arkadaşlarımız da bizim kadar hem mutlu hem de paralı bir şekilde bu yorumlardan nasibini alırlar. Güzel bir yarışma. 4-4 yapan arkadaşı şimdiden tebrik ediyorum. Ben ufak bir hatırlatma geçeyim. Hani arkadaşların kafasında şu soru işareti olacaktır. Hani 3 kişi, 5 kişi bilirse ne olacak? Arkadaşlar bilen sayısı kadar ödülümüzü bölüşeceğiz. Diyelim ki 4-4'ü 2 kişi bildi. 5000 TL'lik ödülümüzü 2'ye böleceğiz. 2 arkadaşımıza para ödüllerini vereceğiz. Gerçekten güzel bir yarışma. Senden maçları almak için başlayalım.
Evet, öncelikle şu hatırlatmayı da yapmak istiyorum. Bu skor tercihlerini nasıl yapmamız gerektiğiyle alakalı. Bunu gruplarda da hep söylüyoruz yarışma olduğu zaman. Mesela şu anda ekranda gördüğünüz gibi Sivasspor Galatasaray maçı mesela. Bu maçın tercihini arkadaşlar Sivasspor 2, Galatasaray 3 olarak ekranda görüldüğü gibi yazmanız gerekiyor. Yani mesela direkt 2-3 yazarsanız olmuyor. Yani bunu yanlış oluyor. Onu söyleyelim. Yanına takımları belirtmeniz lazım. <coughs> Bu şekilde tercihlerinizi yaparsanız güzel, keyifli bir hafta olacağını düşünüyoruz. Maçları pazar gününden seçtik. Niye bunu böyle yaptık? Çünkü siz bu videoyu izlediğiniz itibaren önünüzde birkaç gün olacak. Bu günlerde de bu maçlarla alakalı analiz yapıp tercihlerinizi yapmanız için gayet uzun bir zaman var. Bunlara dayalı olarak da tahminlerimizi yapabiliriz. İlk maçımız pazar günü saat 16.00'da Atletico Madrid Getafe mücadelesi. Bu arada her ligden bir maç almaya çalıştık büyük liglerden. Bu maç zorlu bir maç olacak. İlk maçımız Leo, Atletico Madrid Getafe maçı.
Evet, gerçekten çok güzel bir maç seçmişiz. Atletico Madrid şampiyonluk için güzel bir mücadele veriyor. Getafe'de kendi evinde olmasa da deplasmanda büyük takımlara karşı güzel sonuçlar alabilen bir takım. Güzel, keyifli bir maçtır. Skor tercihleri için herkesten dikkatli ve son derece güzel tahminlerini ben de okuyacağım. Gerçekten ilk maç için bayağı heyecanlandım. İkinci maça geçelim.
Evet, güzel maçlar da var. İtalya'ya geçeceğiz. Bologna Fiorentina maçını tercihlerini isteyeceğiz arkadaşlar sizden. Bu maçla alakalı ne düşünüyorsunuz? Fiorentina kaç gol atar? Bologna karşılık verir mi? Bununla alakalı tercihleri alacağız. Bir diğer maçımız da Leo, Fenerbahçe Başakşehir mücadelesi. Ligde geçen hafta Beşiktaş yenilgisinden sonra bu maçı mutlak favorisi Fenerbahçe. Bu da birazcık bence daha kolay bir maç. Ne diyorsun skor tahmini yapmak için?
Valla Mourinho'nun takımlarına skor tahmini yapmak son derece kolaydır. Açıkçası tabii ki ben tüyo vermiş gibi olmayayım ama Mourinho'nun takımlarını biliyorsunuz. Biraz daha az gol atabilen, az gol yiyebilen takımlar. Ama hiç belli olmaz. Fenerbahçe'nin 5 attığı dönemler de var. Başakşehir sonuçta bir İstanbul takımı. Bu da bir İstanbul derbisi. Tabii derbi olacak kadar heyecanlı bir maç değil. Ama Fenerbahçe'nin galibiyetiyle belki de burada da bir puan kaybı zaten şampiyonluktan belki kopmasına neden olacak. Arkadaşların tercihleri bu yönde güzel olacaktır. Sürpriz tercihler de çıkacaktır. Yani Atletico Madrid Getafe maçında da sürpriz tercihlere gidebilirsiniz arkadaşlar. Bence bu iki maçta ama yüksek oranda kazanan tahlillerimiz olacaktır diye düşünüyorum.
Evet, ben de merakla bekliyorum maçın skorunu. Son karşılaşmamız İngiltere'den Manchester derbisi. Manchester City, Manchester United ağırlayacak. Her iki takımdan zor günler geçiyor. Alışık olmadığı günler diyebiliriz. Nasıl bir maç bekliyorsun sen? Gerçekten hangi maçı daha yakın görüyorsun? Ufak bir tüyo olsun aynı zamanda da.
Valla ben City United maçı, bir derbi maçı, yani Manchester derbisi. City kötü günleri atlatabiliyor gibi gözükse de hafta içi Şampiyonlar Ligi maçı oynayacak. Bu videoyu biz çekerken henüz Şampiyonlar Ligi oynanmamıştı. Her iki takımın da zorlu maçları var. Öncelikle hani City evinde bir tık daha tabii ki önde ama United yeni hocası Portekizli ile iyi işler yapmaya başladı, iyi futbol oynuyor diyebilirim. Bu bağlamda bence yani ben City'yi bir adım daha önünde görüyorum. City evinde her zaman City'dir diye düşünmek istiyorum. Evinde taraftarıyla barışır diye düşünüyorum ama skor olarak çok farklı tercihler çıkabilir. Ben de merakla bekliyorum bu tercihleri.
Evet, 4 maçı da arkadaşlar sizin yorumlarınıza bırakıyoruz. Doğru bilen arkadaşlarımıza tekrardan hatırlatmak istiyorum. 4'te 4 skor tercihi bilen arkadaşlarımız 5000 TL ödülü bilenler arasında paylaşacak. Tek kişi bilirse 5000 TL bir kişinin olacak. Eğer ki 3'te 3 yaparsanız da 3000 TL ödül sahibi olacaksınız. Ama diyelim ki 2 kişi bildi. O zaman da 2'ye bölünecek ödül. Diyelim ki 2 maç bildiniz. O zaman da Telegram özel gruplarımızda bir hafta boyunca ağırlanacaksınız. Herkesi bu tahminleri yapmaya davet ediyoruz. Hadi bakalım kim bilecek? O arkadaşlarımızı da YouTube yayınlarında özel olarak tebrik edeceğiz Leo.
Evet, gerçekten bu da güzel bir şey. Orada YouTube yayınında bütün adminler tarafından tebrik görmek, herkesin orada içinde tebrik almak gerçekten gurur verici bir durum olsa gerek. Herkese bol şanslar. Muhteşem bir yarışma ve bu yarışmanın devamı tamamen sizlerin yorumlarına bağlı arkadaşlar. Ne kadar çok yorumla bizi oradaki yorum basamağında yukarı taşırsanız biz de bir sonraki yarışmada belki daha yüksek ödüller, belki de daha güzel maçlarla hep beraber olacağız. Hepimize bol şanslar.
Teşekkürler Leo. Evet arkadaşlar, herkesi yorumlara bekliyoruz. Skor tercihlerinizi merak ediyoruz. Ben de yapacağım. Bakalım kimler bilecek bunları. Leo, seni de bekliyorum skor tercihlerin için.
Tabii ki.
Adminlerimiz de yapsın bakalım nasıl bir başarı ortaya koyacağız. Merak ediyorum. O arkadaşlarımızı da ekstra ödüllendireceğiz. Evet arkadaşlar, sizleri bu 4 tane maçın skor tercihi için yorum yapmaya bekliyoruz. Hafta içi, hafta sonu videolarımız da devam edecek. Bunları da ekstra takip etmeyi unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz de abone olup bildirimlerinizi açmayı unutmayın. Çünkü çok fazla içerik paylaşılıyor. Senin de emeğine sağlık. Eşlik ettin. Teşekkürler Leo.
Estağfurullah Cashcoin, gerçekten böyle bir yarışmaya biz de vesile olabildiğimiz için hepimize ayrı bir gurur var. Gerçekten İnşallah 4-4 yapan tek bir kullanıcımız olur. Ona da tek başına ödülü rahat rahat seve seve güzel günlerde harcaması nasip olur inşallah deyip senin de emeğine sağlık diyorum. Hepimize bol şanslar.
Teşekkürler Leo. Evet arkadaşlar, yeni bir videoda görüşmek üzere. Videolarımıza beğeni ve yorum atmayı unutmayın. Hoşça kalın.